Herkese merhaba. Bu kısa videoda sizlere QRD Stellar T5 yani T5 yazılımı nasıl güncelleriz onu göstereceğim. Sitesini açtıktan sonra karşınızda Support ve Update kısmı var. Buraya giriyoruz. Buradan cihazımızı bulacağız. T3 ve T5 iki aynı firmware, ikisini de uyumlu. Sitede aşağıda firmware update'e tıklıyoruz. Buradan download dedikten sonra indiriyoruz. Peki bunu nasıl kuracağız? Onu göstereyim şimdi size. Uygulamayı açıyoruz. Bakın burada Update Firmware kısmı silik bir şekilde çıkıyor. Bunun için bunu eşleşme moduna alıp tanıtmamız lazım. Bunu nasıl yapıyoruz? Cihazla birlikte gelen USB kablonun bir ucunu bilgisayara taktıktan sonra diğerini Joy-Con'umuza takacağız. Ama bunu yapmadan önce bunu eşleştirme moduna almamız gerekiyor. Analog tuşuna yani R3 ya da L3 hangisini yapıyorsanız basılı tutarken arkadan kabloyu takıyoruz. Bakın Update Firmware tıklanabilir oldu. Bastığımız zaman da eğer yazılımı eski ise güncelleme yapıyor. Eğer yazılım mevcutsa da diyor ki bunun yazılımı güncellenmiştir. Her ikisi için de ayrı ayrı yapmayı unutmayın. Ben videoyu çekerken 2.43 sürümü vardı. Siz izlerken çok daha yeni sürümlere çıkmış olabilir. Sürekli güncelliyorlar çünkü. O yüzden Joy-Con'larınızı güncellemeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.